LiDAR teknolojisi nedir? LiDAR, Light Detection and Ranging, ışık dalgalarını kullanarak mesafe ölçümü ve üç boyutlu haritalama yapan bir teknolojidir. LiDAR, lazer ışını göndererek bir nesneye veya yüzeye çarptığında geri dönen ışığın süresini ölçer. Bu süre, ışığın hızıyla çarpılarak mesafe hesaplanır. Teknolojinin temel prensibi, zaman uçuşu, time of flight olarak adlandırılan yöntemdir. LiDAR'ın başlıca bileşenleri şunlardır. bir Lazer, lazer ışığını gönderir. iki Alıcı, receiver, geri dönen ışığı algılar. üç I M U, Inertial Measurement Unit, hareket ve konum ölçümleri yapar. dört G P S, haritalama ve konum belirleme sağlar. beş İşlemci, verileri işler ve üç boyutlu bir model oluşturur. Kullanım alanları: bir Otonom araçlar, çevredeki nesneleri ve engelleri algılamak için kullanılır. iki Haritalama ve coğrafi bilgi sistemleri, G I S, arazi ve şehir haritalarını oluşturur. üç İnşaat ve mühendislik, yapı projelerinde alan ölçümü ve analiz yapılır. dört Tarım, verimli tarım yönetimi için arazi analizi sağlar. beş Drone ve havacılık, yüksek çözünürlüklü üç boyutlu modelleme yapar. LiDAR teknolojisi, hassasiyeti, hız ve geniş kullanım alanları sayesinde günümüzde popüler bir hale gelmiştir. Özellikle senin gibi bu alana ilgi duyan bir mühendis için büyük fırsatlar sunabilir. Daha fazla teknolojileri öğrenmek istiyorsan, kanala abone olmayı ve merak ettiğin şeyleri yorumlara yazmayı unutma.